Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Yayın Denizi'nin yeni nesil geometri sorularıyla devam ediyoruz. Bu tarz yeni nesil sorularda yani böyle kalastır, ya bir şeyler veriyor, bariyer veriyor. Onları doğru yorumlayabilmek, doğru anlayabilmek önemli. Dolayısıyla ben de bu sorulara önem vereceğim tabii, yeni nesile uygun sorulara. Makaralı sistemle yardımlarıyla yükler daha kolay yukarı doğru çıkarılabiliyormuş. Yukarıdaki sistemde halatın A ucuna bir kalas bağlanıp C ucundan aşağı doğru çekilerek kalasın B ucu zeminde kalacak şekilde çekiliyor. elli santimetre uzunluğunda kalasın. Bakın arkadaşlar, sorular nasıl çözülür? Tane tane size anlatıyorum. Şimdi elli santimetre kalas dediğinde arkadaşlar, şimdi kalası ben yani hangi açıyla çekersem çekeyim, ya buradan çekeyim ya buradan, yani kalasın durumu şöyle olsun böyle olsun ya da çok dikine olsun. Hiçbir şey önemli değil arkadaşlar. Kalasın boyu ne abi? elli santimetre. Kalasın boyu değişmez. Çünkü halat onun boyuyla ilgili bir işlem yapmıyor. Dolayısıyla bu kalasın boyu arkadaşlar elli santimetre olacak ve hiçbir şekilde değişmeyecek. Bu değişmeyen bilgiler sayesinde biz bakın şuradan bir dik üçgen oluştur bana diye bakıyor soru. Yani elli santimetrede stabil bir değer olduğu için sürekli kalacak orada. Bu şekilde çözeceğiz soruyu arkadaşlar. A noktasının yerden yüksekliği başta on dört santimetreymiş. A noktası burada arkadaşlar, yerden yüksekliği zeminle arasında neymiş? on dört santimetreymiş. Şimdi bizim bir üçgenimiz vardı. Özel bir üçgen. Neydi o arkadaşlar? Bu, buradakinin iki katı durumunda. yedi, yirmi dört, yirmi beş değil mi arkadaşlar? Size bir yöntem öğreteceğim bu arada. Bilmeyenler varsa. Şimdi burada elli santimetre var, on dört var. Bakın elli yirmi beşin iki katı. Bu da yedinin iki katı. Bu da yedinin pardon yirmi dördün iki katı olmalı değil mi? Çünkü bakın mantığı şuradan biraz daha oturacak diye düşünüyorum. yirmi beşin iki katı, şurayı yaptım. yedinin iki katı bakın. Evet. Şimdi ben yedi, yirmi dört, yirmi beşin temelini kurmuşum dik üç, dik durumda. Dolayısıyla bu, burayı da iki ile çarpmam gerekmez mi? Yani şurası da kırk sekiz santimetre olacağını görmüş bulundum. Halatın hareketi boyunca her iki kısım zemine dik olarak kalmaktadır. Yani dikliği de bozan bir durumun olmadığı bahsedilmiş. Kalasın B ucunun sekiz santimetre sağa kaydırılması için. Şimdi kalasın B ucu nerede? Şurada. Yani bu kısmın sekiz santimetre sağa kayması demek. Arasındaki mesafenin ne olması demek? kırk sekiz eksi sekizden kırk olması anlamına gelir değil mi? Bir daha çizelim bir üçgen.
Bakın arkadaşlar, neyin boyu değişmiyordu? Yani şuradaki kalasın boyu değişmez. Bu tarz nesnelerin boyu değişmez. elli. sekiz santimetre B ucunun kaydığı söyleniyorsa kırk sekizden sekizi çıkardık, kırk. Bakın üç, dört, beşin on katı arkadaşlar. Yani şu otuz çarpı on. Şu nedir arkadaşlar? kırk çarpı on. Şöyle belirtelim. Bu da beş çarpı on üçgeni şeklinde göstermiş oluruz. Yani şuranın da otuz olduğunu söylüyoruz. C ucu kaç santimetre aşağı çekilmelidir diyor. E şimdi arkadaşlar bakın şurası on dört santimetreydi. Ben buranın otuz santimetre gelmesi gerektiğini buldum. Yani şuraya bir on altı santimetre daha kısım gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar on beş santimetre C ucundan çekilirse eğer bu durum gerçekleşmiş olur. Yani doğru cevabımız D şıkkı gelmesi gerekir. Talebinize göre arkadaşlar soru çözümlerine devam edeceğiz. Hangi konudan nasıl sorular istiyorsunuz? Hatta yani soruyu direkt bize atabilirsiniz. Instagram'dan bana atabilirsiniz. Soru eğer kanala uygun bir soruysa çözeriz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.
Ücretsiz Telegram Ahmet Çelen soru çözüm gruplarımıza Q R kodları okutarak katılabilirsiniz.
Kanalımızla ilgili fikir, görüş, geri bildirimler, özel ders ve danışmanlık için WhatsApp sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi seksen sekiz on hattından ulaşabilirsiniz.
Kanalda çözülmesini istediğiniz güzel telifsiz soruları Instagram Ahmet Çelen Y T hesabına D M'den yollayabilirsiniz.